Hoş geldiniz konuşmalarını yapmak üzere onun samimi bir dostunu, dava arkadaşını, Sayın Dumlu Kara'yı sahneye davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Değerli dostlarımız, sevgili misafirlerimiz, on yedi Mayıs iki bin on tarihinde elim bir uçak kazası sonucu kaybettiğimiz Bahattin Yıldız ağabeyimiz anısına düzenlediğimiz İslamcılık ve İslami Hareketler konulu paneline hepiniz hoş geldiniz. Ömrünü inandığı davaya adamış, dünyalık zevk ve heveslerden uzak, kendisini devamlı mücadelenin içinde gören ve mücadeleden korkmayan, gençlerle sohbet etmekten, onlarla ilgilenmekten ve gençlerin dertleriyle dertlenmekten büyük zevk alan, samimiyete, dürüstlüğe büyük önem veren, vefanın en güzel örneklerini sergileyen, sadece ülkemizde değil, tüm dünyada Müslümanların sıkıntılarıyla ilgilenen, her fırsatta şehitlerimizden ve şehadetten bahseden, bir kez görüştüğü insanı ömür boyu dost bilen ve hiç unutmayan bir ağabeydi Bahattin Yıldız. Bahattin Yıldız'ı bazılarımız onunla paylaştıklarıyla, bazılarımız onunla bir kere dahi olsa selamlaşmasıyla, bazılarımız da gıyabında tanıyor olabilir. O özeldi. Onun gözünde biz de özeldik. Dostluğu ayrı, ağabeyliği ayrı bir güzellikti. Muhabbeti ayrı bir güzellik, yarenliği ayrı.
O geldiğinde bizlere Afganistan'ı, Afrika'yı, Endülüs'ü, Bosna'yı getirirdi. Şimdi ise bizlerin, bizim çocukların gözü kulağı yüreği Nijer'de, Somali'de, Afganistan'da, Bosna'da ve bir daha birçok yerde. Şükürler olsun ki artık dünyanın değişik yerlerinde Müslüman kardeşlerimiz, yardımlarımız daha hızlı ve daha kolay ulaşmaktadır. Afganistan'da Bahattin Yıldız Yetimhanesi yapılıyor. Nijer'de bizim çocuklar tarafından su kuyuları açılıyor. Ülkemizin ve İslam coğrafyasının değişik beldelerinde İzmir'deki bu birliklerin daha nice tomurcuklarını görmekteyiz. Evet, bu duygu ve düşüncelerle programımıza uzaktan ve yakından gelen tüm gönül dostlarımıza tekrar hoş geldiniz diyor. Panelistlerimize ve programın hazırlanmasında emeği geçen tüm kardeşlerime teşekkür ediyorum. Şehit Bahattin abimizin bir kere daha rahmetle anıyoruz ve diyoruz ki biz buradayız. İnşallah hep burada olacağız. Selam olsun önde gidenlere, selam olsun bizim çocuklara.